Öyle bir sıkıntılı bir anda yazmıştım. Kızla falan tartışmıştım. Ve aynı evde yaşıyorduk bir de kız, eski kız arkadaşım o ilki. 2 yıllık olan. Yağmur yağıyor, para yok. 5 kuruş yok amına koyayım. Valide para gönderemiyor. Bilmem. Bok gibi bir durumdu. O dönem çok kötüydü. Öyle bir dönemde oturdum. Bunu yazmam herhalde bir 3-4 günümü falan aldı. Devamlı dinledim beat'i böyle hiç. Ya çok yazdım. En iyi dörtlükleri seçtim koydum. Açayım. Yine görüntüyü kapatıyorum.
Kumdan kale yaptığın o kovayla sen ne yapıyorsun? İnişli çıkışlı hayatında sen ne biliyorsun? Ne yaptığını bilmiyorsun, bir kör gibi görmüyorsun. Diyorsun ki ölmüyorum dedikçe hep biliyorsun. Bilmediğim bir şey varsa o da temiz bir hayattı. Güvendiğim dostlarım birer birer bayatladı. Hepsi renkli gözüktü önce, sonra hep siyahtı. Eğlence dediğiniz her şey kafama dayanan silahtı. Anılarımı poşete koydum, içinden ayıkladım. Sahip olduklarımın kölesi olmuşum, ayıkmadım. Dumanlardan önümü göremedim, sağda bayıktım. Hep buralarda gözükürken aslında ben bir kayıptım. Problemli hayatımda mutluluktan eser yok. Yağmurlu bir kış gecesi, gözlerimde uyku yok. Her bir günüm çok sessiz ama harbi huzur yok. Lan benim yanımda kimsem yok, sorsan çok.
I only know that I am better where you are. I only know that I belong where you are.
Bir hayalim vardı benim, artık o da yokmuş. Hayatıma baktığımda sıkıntım hep çokmuş. Duyduğum acının sebebi ateşten bir okmuş. İşlerim hep yarımmış ve hepsi bombokmuş. Hissiyatım yokmuş, benim adım yani kalpsiz. Susup oturmak çareyse ben tamamen çaresiz. Sade nefret var içimde, nedeni bariz. Geçmiş benim mirasımsa yarının bugüne varis. Kim doğru kim yanlış, kim haklı kim haksız, kim mutlu kim yalnız, kim yalan kim gerçek, kim tutar elinden kim vurup geçer düşünce. Kim benimle kim değil, tekin değil bu düşünce. Başımı yastığıma koyduğumda uyku tutmuyor. Kafamdaki düşünceler harbiden uyutmuyor. Avaz avaz bağırsam da kimse duymuyor. İçimdeki o melek dilsiz şeytanımsa susmuyor.
I only know that I am better.
Sözler anlaşılmıyor mu? Çalarken aynı şeyleri tekrarlıyormuşsun gibi dedi bir tanesi. İşte oğlum sample belli bir hani kısa bir 7 saniyelik bir melodi ritim var, onu tekrar tekrar koyuyorsun. Bu da sample yapılmış bir parça zaten. Bunun yılı bu eski ya. 10 yıl önce. Yaklaşık 10 yıl önce diyor. 11'i vardır ama. Neyse. Rap kafasından çıkalım, içiyoruz ya. Yo, ben bunu hiç YouTube'da falan paylaşmamıştım. Facebook'ta hani tanıdığım insanlara paylaşayım istedim. Çok salak bir kafadaydım. Anladım hani benim duygularımı niye insanlar umursasın ki? Aptalca kafa şurada. Niye bunu hisseden sadece ben miyim amına koyayım böyle hisseden?